Yok.
Gençler selamünaleyküm.
Aleyna aleyküm.
<laughs> Sen oradan WhatsApp'a bakabiliyor musun?
Bekleniyor diyor oğlum bu.
Yo, bende başladı gözüküyor.
Allah Allah.
Biri geldi ama kim?
Necati Buyurcu mu? Dur lan çok ışık var. Bu ne böyle?
Gençler ortak canlı yayın deniyoruz ya Doğu abinizle. Voo, Rocky Bey hoş geldin. Aleyküm selam.
Aleykümselam.
<laughs> Ulan ya. Ahmet abiyi alamadık ya. Niye öyle oldu o? Lan bu yayın ortak yayın iki kişilikmiş ya.
Başımıza baş bak.
Yani olmadı yani bu ya. Selam, selamlar, selamlar. Abicim hoş geldin Balık Haber.
Balık haber ne lan?
Vallahi öyle bir deneme yapalım dedik ortak canlı yayın.
Balık haber şey mi? Sabah öğle akşam.
Ha?
Sabah öğle akşam balık haberlerini mi veriyor işte? Kaza mı olmuş, deprem mi olmuş?
<laughs> Yok yok ya, o da üreticiydi, üretici bir abimizdi.
Ha, koca hayatına son verdi. Su değişiminden dolayı.
<laughs> Çekirdeğimizi de açtık. Kola çekirdek, gariban işi yani.
Osman'cığım.
Afiyet olsun. Vallahi şimdi <laughs> çocuklara kötü örnek oluyorlar falan <laughs> demesinler. Amına koyayım, her şeye bir mana buluyorlar ya. Afiyet olsun dediler.
Tabii. Rakı Bey
Ama ben acaba bir kulaklığı devreye soksam daha iyi olur değil mi? Duyam zor duyuyorum ya.
şu an çok iyi. Ama sen kendine bak. Kendi kulaklığını tak bakalım ne oluyor.
O iyi oldu lan. Sesim nasıl?
on numara.
Oo çok iyi oldu. Çok iyi. Yani Lenovo, Lenovo'nun kulaklığıyla tanıştırdı o beni. Çok iyi ya. Efendim Doğu abi dedi. Ahmet abi gelemedi be. Yazık oldu be.
Aa, benim de var.
İki kişilikmiş değil mi bu?
Abi bilmiyorum. İki kişilik mi beş kişilik oldu.
Ya demiyor ya, onu da söylemiyor yani. Hani konuk alabilirsin, konuk çıkarabilirsin. E kaç konuk alabiliriz? Tamam, konuk aldık.
Bir daha dene bakalım abi abiye link göndermeyi.
Yok, ben deneyemiyorum. Linki attım gruba. Onun tıklayıp gelmesi gerekiyor.
Ha.
Ha.
Ben chat'i göremiyorum ya şu anda. Kapattım chat'i.
Bugün Frontozu akvaryumu kurdum Osman abi dedi. Chat.
Frontoza akvaryumu. Frontoza denedim çok. Korkak balık ya. Beni canım sıkıyor. Çok korkak.
Doğu anlar Frontoza'dan, çikletten falan filan. Ben anlamıyorum abi çiklet miklet.
Çok canımı sıkıyor Frontoza benim. Çok güzel balık. Çok korkuyor. Çok korkuyor. Burun işte. En çok besleneni.
Evet.
Yavru da ya hepsi korkak ya. Ya en güzel et yine astronot. Astronot muhteşem.
Evet.
Frontoza korkuyor. Tropheus çabuk ölüyor. Çok hassas. Diskus zaten beslemesi bir bela. Yani Sarı Prenses o tarz türleri dış parazit oluyor. Derdi bir anda pirana besliyorum.
Değil mi?
Hiçbir şey olmuyor balıklara. Birbirlerini yiyor. Hiçbir sorun yok yani.
Birbirlerinden kıtlıyorlar ha.
Ya birbirlerini koparıyorlar ya. Bak şu an az önce et verdim. Şu an tribe girdiler.
Değil mi? Sindirim sistemi, sindirime geçmişler.
Bak bu alfa erkek. Bak şu yüzden var ya ufak. Alfa erkek. Büyümüyor ya.
Bak. Allah Allah.
Büyümüyor. Yani çok enteresan.
Her gün eti nereden bağ? Et her gün vermiyorsun ya.
Her gün et vermiyor. Ben bu şey veriyorum. E, Tetradiskus veriyorum. Ayda da ayda beş kere tavuk eti veriyorum. Normal et vermene gerek yok ki.
Yani değil mi? Eti biz <chuckles> eti biz yiyemiyoruz.
Tabii alabalık ala, alabalık yemiyorum. Sen frontozu beslemenin ne kadar pahalı olduğunu biliyorsun. O balıkların rengi oturması için bayağı bayağı iyi yemlerle beslemen gerekiyor yani. Yoksa o onların o çizgileri yamuk yumuk oluyor. Kısa oluyor, eksik oluyor.
Değil mi?
Tabii.
He. Ya, ironi yaptım dedi de. Ulan biz de ironi yaptık diye ifadeye çağrıldık. <chuckles> Abi ironi yaparken dikkat et yani. Doğa abinin sesi bazen kesiliyor ya. Evet, bana da öyle geliyor. Müzik çalıyor ya Doğu, sesini kesiyor müzik.
Kesiyor olabilir abi de müzik daha önemli şu anda. Benim sesimden.
<chuckles> Ulan ya vallahi billahi.
Tabii.
Ya çocuk doğru söyledi o geçen yorum yapan Eren mıydı?
Hmm.
Do- doğru demiş ama içerik yok kardeşim yani. Ben konuştum bak şey de dedi yani Osman abim de dedi tatminkar bir konuşmaydı dedi. Yani mister Beast bile amına koyayım YouTube'un adam YouTube'un Allah'ı yani o bile milyon dolarlar harcıyor bir içerik oluştur. Ada satın alıyor falan yani çocuk artık.
Yok lan şey Red Label lan. Red Label
Yani. Ha bizim herkesin içkisine sıçkısına saygımız var ya. <chuckles> Her türlü inanışa.
benim yok.
Ha?
Benim yok abi.
Değil mi?
Eyvallah kardeşim. Bir beraber olsun. Osman abi T V buluşması yapalım. Abi biz bir kere yapacaktık onu, hatırlıyor musun? Osman abi.
Yapacaktık, herkes yalan oldu abi yani.
Herkes herkes kalleş çıktı.
Evet.
Biz, biz Osman abiyle şunu anladık. Osman abiyle benden başka kimseye güvenmiyoruz.
Olur içkiler benden.
Eyvallah. Biz yani Osman abiyle biz ikimiz birbirimizden başka kimseye güvenmemeye başladık.
Artık öyle oldu ya.
Niye öyle oldu değil mi? Kötü bir şey aslında. İyi bir şey değil yani.
Ya her şey kol gibi olunca fiyatlar falan Rum şarabı getiririm.
Abi ben şarap sevmiyorum ama Osman abi içer mi bilmem. Ee, sağ ol kardeşim. Şarap bana sirke gibi geliyor tadı.
Ya ben de içkiyle artık uzun zaman sekiz senedir.
Belki roz,
He?
Roze var ya roz. Roz güzel.
He. Bizim Yusuf içiyor ya ondan arada bir.
Ya Yusuf ne bu?
Yani.
Osman'ım bir seni yazdığım kalbimi açalım ya.
Açalım. Benim içkiyle aram yok ya sekiz dokuz senedir.
Ya ben bir ara şey yapacaktım. Ee, öyle yayın açıp içip öyle muhabbet edecektim. Bak bizim millet her şeye de karışır amına koyayım. Onu bile zehir eder diye yapmadım.
Lan ben Instagram'da koydum ya, bir düğüne gittik. Ulan bir, bir tık yani benim e, eski önceki hanımın Şeyma'nın iş arkadaşının kocasının akrabasının düğünü. İlle de gelin gelin yemekli düğün yemek. Lan gittik herkes içki içiyor. Herkes içiyor ama Doğu.
İyi yani.
Ha, adam dedi ya abi sen de bir şey iç yani. Herkes rakı içiyor. E, lan bir tane bira içeyim ayıp olmasın hani ortama.
Ha.
Instagram'a koydum. O dönemde YouTube'da işte parlıyoruz ya.
Evet.
O çocuklara kötü örnek oluyorsun. Bugünden sonra seni takip etmiyorum. Bilmem. Lan siktir git bir birayla yani. Ne kötü örneği.
Abi bir bira da içebilirsin. On bira birası on birası mı var?
Ya bu dışarıda bakkalda satılan bir şey. Yasak değil, bir şey değil.
Millet terlikli olduğu için abi maalesef.
Değil mi?
Millet terlikli olduğu için abi.
Ya bir insan içebilir. İstediğini yapabilir yani. Hani
Mesela adam içki içmiyor diye siktir git lan bundan sonra seni takip etmeyeceğim diyen birini hayatımda. İç.
yani, yani sanki biz şey yapıyoruz. <chuckles> Hani mendil açıp değil mi?
Ha.
Lütfen beni takip edin falan hani.
Ben kendime bakıyorum da bugün çocuğun bir tanesi abi sen çok sinirli bakıyorsun dedi. Öyle bir şey var mı lan? Yok değilim dedim yani.
Ha, o, ama Yay burcunun şeyidir o ya, gergin bakışlar, gergin bir ruh hali.
Öyle değilimdir ya.
Yani içerik olmuyor. Ya çünkü ben dediğim gibi emeklerin karşılığı gelmiyor abi. Ya- Yani hani gelse şöyle sekiz on bin lira gelseydi ayda, hani derdik ki ulan bir şeyler geliyor bu mecradan. Hani bunu biraz ciddiye alayım.
Buraya bir mesai harcıyorsun sonuçta. Bir karşılığı olmalı. O da yok.
Hani şey olsa yani böyle bir gaza getirse, anladın? Tamam kardeşim.
Kolay.
Yani. Ya işte dedim ya, Murat Şen var Ankara'da. Çok iyi bir adam hani. Ne biçim hazırlıyor videoları. O da gördü. Emeğinin karşılığı gelmiyor. Hani adam harbiden bilimsel videolar paylaşıyor. Kimsenin sikinde olmadı yani bizim memlekette.
Abi şu anda Mendebur Lemur.
Bir, iki numarada Doğan Kabak.
Benim o, evet. Onu iz- izlemiyorum. O kim?
Doğan Kabak da araba videosu.
Araba videosu mu?
Oyunda da Mitri çok iyi oyuncu.
Mithrain.
Aynen, çok iyi oyuncu.
Yani şey, hani kabak tadı vermeye başladı diye. Ya diğerleri zaten diğerleri diye bir şey yok. Bir Elraenn vardı. O da artık eskidi.
Abi şimdi Elraenn'in şeyi güzel. Karınca çiftliğim. Orası güzel yani.
Güzel. Güzeldi. O da bıraktı.
Bıraktı, çekmiyor mesela. Akvaryum yaptı kendi, deniz akvaryumu. Onu da çekmiyor abi herif.
Ama iyi, iyi para koydu yani.
Ya abi koyar tabii ya. Sonuçta bunlar profesyonel ekiple çalışıyorlar.
Tabii.
İçerik yöneticisi var adamın bir kere.
Tabii tabii.
Adam bir video paylaşıyor. Senin gibi değil. Sen sabahın köründe paylaşıyorsun. Adam prime time'da paylaşıyor mesela, anladın mı?
Değil mi?
Onlara dikkat ediyor yani. Ama onlara dikkat etmesi için de o işte içerik yöneticileri var. Onların çalıştığı insanlar var bir sürü yani.
Ajansla çalışıyorlar ya.
Ajansla çalışıyorlar abi. Sosyal medya yöneticileri var. Sosyal medya uzmanları var. Şirketler var bununla ilgili.
Tabii tabii.
Sen tek başına başaramazsın yani bunu. Sana mesela ama o anda girdim mi bu sefer şey olacak. Şunu deme, bunu deme, şunu yapma, bunu yapma. Şunu gösterme, bunu gösterme. Video önce ona paylaşıyor, editleyip firmaya atıyor. Onlar şunu çıkar diyor, anladın mı?
He, aynen onlar editliyor değil mi?
Aynen, onlara gönderiyorsa editleyip gönderiyor. Onlar bir edit daha filan yapıyorlar. Ham halini de gönderebilirsin.
Evet. Yani.
Öyle kolay değil abi.
Kolay değil ya.
Adam yüz otuz, yüz otuz yedi milyon izliyor oğlum.
Değil mi?
MrBeast'i.
Ya o adam zaten YouTube'un Allah'ı olmuş yani.
Yani herif Teala olmuş ya.
Hı hı. Yedi kat semada yani adam.
Evet. Doğru. Bunlar olabiliyor.
Yani.
Ya Ahmet abi kayıp bak.
Ya gelebilse gelirdi o ya. Bir şey de yazmadı yani. Ya da ayak mı yaptı?
Maydanoz almaya gitmiştir.
Maydanoz almaya trafiğe girdi galiba. <laughs>
<chuckles> Ya işte o işin bokluğu var ha.
Ulan ya.
Ben gidip tek elden bir
Ya tabii canım. Kendini
Uğraş, mı uğraşacağım lan ben?
sıkıntıya sokmaya ne gerek var yani?
Be abi be.
Yani bakalım işte.
Onun harmanlığı var, bilmem nesi var.
Oho! Hayatta işim olmaz ya. Yani.
Yılan Serdar'a.
Ha, Kobra Necdet.
Neydi o yılan yutan Sabri?
Ha. <chuckles>
Yayını iki kişi izliyor lan. İki kişi de cidden biri ben. <laughs>
Yani o kadar. <chuckles>
Para almıyoruz oğlum, izleyin. Bedava. Bir şey konuştuğumuz yok. Bak Osman kola içiyor.
Ha, bu kadar yani hani. Bizden daha ne bekliyorsunuz ya? Abi sen öyle yapıyordun, böyle yapıyordun. Ulan tamam eyvallah. So- sonsuz değil ki benim bilgim. Öğrettiğim her şeyi öğrettim zaten yani.
Kim var yayında el kaldırsın. Ulan orospu çocuğu Onur'la Bidon. İnşallah varsınızdır yayında. Ananızı sikeceğim sizin. Ben kodum. Ne?
Telefon çaldı ya. Ulan şimdi sırası mıydı ya?
At.
Meşgule attım da ben dondum.
<laughs>
Hı.
E kapat bir daha aç.
Yo açamam. Kapa yayın kapanır. Ben niye dondum?
E ne? Allah Allah. Kim?
Allah Allah. Yani evet. Görüntülü arama geldi. Yayının anası sikildi ya. <chuckles> Yani. Bir altı alayım ha. Şöyle yapayım.
Kim,
Yo yine geldi. Neyse denemeyi yapmış olduk ya.
kim arıyor lan görüntülü bu saatte? Bu saatte.
Hanım ya.
Ha. Tamam çıkıyor o zaman bende.
Tamam hadi Allah'a emanet. E, kapatamıyorum da amına koyayım.
Allah.
Nasıl bu?